Takıyoruz, ipi dolandırıyoruz, çekiyoruz. Hop! <laughs> Bir tane daha yaptım. Şöyle. Hı.
Aslıcığım ne yapıyorsun sen?
Ay, ay ödümü patlattın. Ne yapıyor gibi görünüyorum canım? <laughs>
Örgü örüyorsun ama sen örgü örmeyi bilmezsin ki.
He? <laughs> Artık biliyorum. Ceylan'dan öğrendim. Bak bunu böyle takıyorsun, ipi geçiriyorsun, çekiyorsun, hop oluyor.
Allah Allah.
Hayatım burası Türkiye. Hop yarın bir ekonomik kriz oldu diyelim. Yani her şey sürpriz değil mi? Ben çocuğumun geleceğini düşünmek zorundayım yani, kusura bakma.
İyi ama sen dün bir yığın alışveriş ettin.
Aşk olsun Ekrem, aşk olsun yani. Yine aynı şeyi yapıyorsun bak. Sen çocuğumuzun geleceğini hiç düşünmüyorsun değil mi? Ay varsa yoksa işin değil mi Ekrem? <laughs> Karın nasıl olsa hamile tabii. Sen sekreter hanımla öğle yemeklerine git. Akşam kahvesini müdür yardımcısı İpek hanımla iç. Karın nasıl olsa hamile değil mi? <laughs>
Karıcığım sen iyi olduğuna emin misin?
Hayır iyi değilim, iyi değilim. Hamileyim ve sinirliyim. Bak nasıl kükrüyorum.
Tamam tamam sakin ol Aslıcığım.
Ay, sakin falan olamam. Tamam, sakinim, sakinim. Ekrem'cim, kızmayacağım bak söylesene. E, sekreterle yemeğe çıktın mı? Yemekte ne vardı? Ha? O aşerme dönemim geçti nasıl olsa rahat rahat söyleyebilirsin. Müdür hanımla kahve içtim. Hayır satılma beni Ekrem, doğruyu söyle.
Ne boynuzlaması Aslıcığım, sakin ol Allah aşkına.
Hayır olamam. Baksana çok sinirlendim, doğuracağım. Doğuracağım Aslı.
Doğurma doğurma doğurma.
Ah doğur. Doğurma ha. Doğurma dedin değil mi? Ay bravo Ekrem yani tebrik ederim seni. Çok şahane bir biçimde rencide etti beni. Doğurmaymış. Ay yarın bir gün kapının önüne koyarsan bizi ne yapacağız biz?
Tamam Aslıcığım anlaşıldı. Seninkiler yine gelmiş. Ben hemen çıkmak zorundayım. Yalnız sana biraz para bırakayım da pazartesi günü yirmi üç Nisan çocuklara bir şeyler alırsın.
<laughs> Ay ne gerek vardı hayatım. <laughs> Yani çalışıyorsun, didiniyorsun, yoruluyorsun. Hediyeye falan lüzum yoktu yani. Hadi canım güle güle. <laughs> Güle güle.
Z- Zülfikar nerede?
Kapıdadır canım, çık sen hadi. <laughs> Ay. Kinyas!
Kinyas Bey diye siz mi seslendiniz aslanım?
Yo ben sadece Kinyas diye seslendim, bey demedim.
Doğru duymuşum demek. Ben de beyi duyunca siz mi çağırdınız diye bakmaya geldim. Hayırdır, bir sıkıntı yoktur inşallah.
Yok yok, <laughs> alışverişe gönderecektim de seni onun için çağırdım.
Giderik. Hava yastığı neden gitmiyor diye soracak zihniyette bir insan da değilim. Zaten öyle bir şeye ben müsaade etmem. Ayrıca aşiretin kestiği parmak acımaz. Gideceğiz mecburen. Ne anlayacaktı?
Ha, pazartesi günü yirmi üç Nisan ya. Ay dedim çocuklara hediye almak lazım. Biliyorsun ben de hamileyim. Çocuklara karşı duyarlıyım. Sevgiseliyim ya.
Ya bilmem mi toprağım?
Ay hediye almak lazım şimdi özellikle o üç küçük cadıya. <laughs> Şöyle alışverişe çıktığında ucuzundan basit birkaç oyuncak alıverirsin. E, Kıvılcım'a da en güzel en pahalısından bir oyuncak alırsın. Sen bilirsin işini, tamam mı? <laughs> Al bakalım bu beslemeler için. E, şunlarla da Kıvılcım'ı alırsın. Bunlar da bana kalsın. <laughs>
Ya çocuklara oyuncak almak benim için çocuk oyuncağı. <laughs> Aklınıza başka bir şey gelirse o da başım üstüne.
Tamam tamam hadi çık dışarı sen.
Çıktım.
Hmm. Ekrem. Ay Ekrem beni boynuzluyor musun sen? Ay geri geldiler bana. Müstesna bir su getir. Ay saat kaç oldu? Kıvılcım gelmedi hala. Başına bir şey mi geldi dersin müstesna?
Merak etmeyin aslanım, şincik gelirler.
Bana bak, kızlar geldiğinde öyle tabaklarına yemek doldurma. Ay hepsi şişip davul gibi oldular canım.
Ama yapmayın aslanım, onlar daha çocuk. Daha beslenmeleri lazım.
<laughs> Ay güleyim bari, çocukmuş. Ayol hepsi evlilik çağına geldiler. Öküz gibiler, görmüyor musun? Gelinlik çağına geldiler neredeyse. Kimse almayacak, başımıza kalacaklar sonra.
Aa, ufacık bebeler.
Hah. Hı.
Aslı seninle bir şey konuşmam lazım.
Ne canım, ne fıstığım söyle. Hah.
Müstesna teyze ben çok acıktım.
Ay acıkmasan şaşardım zaten.
Aslı, yirmi üç Nisan var ya.
Ha canım. Evet.
İşte bize misafir gelecek.
Ne misafiri yavrucuğum, ev misafir dolu zaten, görmüyor musun? <laughs>
Yok bu öyle değil. Yurt dışından. Hani yabancı öğrenci değişimleri oluyor ya yirmi üç Nisan'da öyle.
E hayatım bunlar da yabancı çocuklar. Bunlar kim ki? Olmaz, izin veremem. Yani hem evde kalacak yer mi var ki?
Ya Aslı, gerekirse ben bir iki günlüğüne bu eziklerle aynı odada kalırım. Ya lütfen Aslı lütfen. Bak tutarım nefesimi.
Ya
Bizimle mi kalacaksın? E şaka mı bu?
niye şaka olsun? Ha? Sen benim meleğimle nasıl konuşuyorsun öyle? Ne söylediğine dikkat et, o ağzını yırtıveririm vallahi. Allah Allah. Hem onun öz annesinin evi burası. İstediği yerde kalır ya da kalmaz. Sana ne? Ne oluyor? İstediğini çağır kızım. İsteyen gelsin eve.
Süpersin Aslı. Şimdi gidip hazırlanayım. Ee, neye ve nasıl hazırlanacağım konusunda bir fikrim yok ama hazırlanayım.
E, yemek yeseydin bir tanecim, otur hadi.
Yok ben aç değilim.
Aa.
Müstesna teyze biraz daha salata alabilir miyim?
Tabii yavrum.
Ay tabii ki alamazsın. Ay yeter bu kadar yemek canım. Şiştiniz, dana gibi oldunuz baksanıza. Ay size alan olmayacak yaşınız geldiğinde başımıza kalacaksınız, olan o olacak. Hem siz böyle deli gibi yerseniz sokaktaki aç köpeklerin hali ne olacak yavrum? Ha, açlıktan ölecekler. Hadi ellerinizi yıkayın, çıkın yukarı yeter. Çatlatacaksın beni yavrum, yeter, kaç tabak yedik. Müstesna sofrayı toplayabilirsin. Ay, hayır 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 artık yemeyelim, yeter yeter. Ay ay ay.
Afiyet olsun Aslı Hanım.
Ay, sağ ol sağ ol da bana söyleme, buna söyle.
Zamane çocukları değil mi?
<laughs>
Haklısınız. Afiyet olsun Aslı'sı kızım.
İşte kitap şekerim.
Ay obez mi olacağım ben?
O ne ki?
Nel baba gelindi. <laughs> Yok. Ho ho ho.
<laughs> Ne yaptın Kinyas? Gördüğüm kadarıyla halletmişsin hediye işini.
Ya halledememe gibi bir alternatifim var mı? Bu işi de Kinyas olarak layıkıyla hallettim. Bu büyük olan Kıvılcım'ın. Bunlar da eziklerin hediyeleri ya.
<laughs> Ay aferin sana, aferin vallahi. He, uygun hediyeler değil mi?
Ya uygun olmaz olur mu? Tam istediğiniz gibi, yani daha doğrusu tam eziklere layık iğrenç hediyeler. <laughs> Bu sefer ince eledim, sık dokudum. Buyurun.
<laughs> Ay bayılıyorum sana vallahi. Ruhuma hitap ediyorsun Kinyas. Hayır anneciğim, hayır, yiyemeyiz daha. Müstesna sofrayı topla.